Heh, kar topu. Güzel. Kar topuyla çok iyi oynarım arkadaşlar ben bu arada. İnanılmaz kar topu oynarım. Kar topuna kaldıysa bunlar çok ölmezse ben oynarım. Oyunun en sevdiğim eğlencesi modu. Bunun yüzünden ben oynuyorum bu arada. Bu modu kar topu yüzünden oynuyorum tamamıyla. Çok güzel. Müziği de çok seviyorum. Müzikte gaza geliyorum. Ya siz de gaza getirmiyorum ama. Oğlum hadi adam yok adam, hadi hadi adam adam. Şuraya atayım bir tane, adam yok. Yok. Oyun niye dondu? Çok saçma. Selamlar arkadaşlar. Yine ben, yine Valorant. Bu sefer Ölüm Kalım Savaşı değil. Bu sefer tırmanış. Map'in ismi İstanbul'du, bu map'in ismi herhalde. Ölüm Kalım Savaşı'ndan sıkıldım. Adamlar 200 seviye, yani gelen geçen tek atıyor. Sıktı artık açıkçası. Yani birazcık eğlenelim, koşalım, zıplayalım, eğlenelim değil mi? Amacımız zaten eğlenmek. Yok da ben daha iyi headshot attım, sen daha kötü vurdun falan filan. Bunlar çocuk işleri. Biz e-spor oyuncusu değiliz. Amacımız zaten eğlenmek. Videoda da aynı şekilde, oyun oynarken de aynı şekilde. Ama video başlamadan önce o küçük tatlı parmaklarınızla sizden beğeni isterken <laughs> öldüm. O küçük tatlı parmaklarınızı telefondan izliyorsanız eğer ekrana tıklayarak beğenip abone olabilirsiniz. Eğer destek olmak isterseniz beğenip abone olmanız benim için çok önemli. Kanal daha yeni arkadaşlar. Kanal daha çok yeni canım. Bıçaklayacaktım ya. Bir şey yapacaktım. Size bir şey söyledikten sonra, cümleyi bitirdikten sonra bıçaklayacaktım. Neyse önemi yok. Bıçaklarız. Benim için ve kanal için çok önemli arkadaşlar, gelişmem için. Yani beni de şevk etmiş olursunuz. Ben bu işi sonuçta zevk için yapıyorum tamamıyla. Eğlenmedikten sonra gerisinin önemi yok. Of, bomba. Bombayla koşuyoruz. Yani bu bombanın olayını pek anlamadım. Şu QQ zıplama olayı var arkadaşlar. Bunu böyle bir pek anlamadım. Adam şey herhalde karşı tarafın bombasını yememek için herhalde bu Q'ya basıyoruz. Ama ben bunu pek anlayamadım açıkçası. Neyse önemli değil. Hop şöyle atalım. Biz şuradan devam edelim. Adam görürsek bombalayalım değil mi? Şöyle şuraya bir atayım. Koş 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 koş. Adam güzel. Öldüremedik daha kimseyi. Ama ölmedik de. Şöyle bir atayım şuraya. Ay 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 koş. Ben bu adamı öldürdüm. Bu adam da beni öldürdü. Şey bomba, mermi gibi değil. Adam attıktan sonra infilak olmuyor demek ki. Mermi devam ediyor. Şöyle şurayı ben bir atayım. Hatta bunu da alayım. Ben şurada pusayım. Şurada güzel şekilde pusayım. Burada lavuk avlayayım. Değil mi? Buraya lavuklar gelince ben avlarım. Şöyle gelsinler hadi. Hadi hadi hadi. Koşun. Herkeste şu an operatör var galiba bizim takımda. Aynen. Karşı takımda yoktur umarım. O karşı takımda bomba var herhalde. Çıkın hadi. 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 Hadi hadi hadi. Çıkın canlarım, bebeklerim, yavrularım. Ben şöyle kayayım hatta. Şöyle bir kayayım, sıkalım. Adam yok. Ölürsek de ölelim. Çık. Çık önümden. Önümden çık. Çağ Osman önümden çık. Vallahi avlarım seni.
Şöyle koşalım. Adam yok. Adam yok. Ay, adam şansa bize tek attı. Adam şansa bize tek attı ya. Önüne atladık direkt. Saf gibi adamın önüne atladık. Of, güzel. Güzel vurdum. Çok iyiydim. Harikaydım. Lan oğlum. Yine aynı adam. Bu adamın elinde az önce sniper vardı. AWP vardı. Ne ara minigun geçti adamın eline. Ya Allah ya Rabbim ya. Çok kötü gidiyoruz bu arada. 2'ye 3. Neyse önemli değil. Çık lan önümden. Lan lavuk. Senin yüzünden adamı vuramadım iki kere. Lan oğlum bu botluk ne? Bu botluk gerçek mi ya? Adam duvar attı bu arada. Bu botluk gerçek mi ya? Neyse önemli değil de. Ya <laughs> o neydi öyle? Canım çık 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 bendesin. Bayağı sekiyor. Arkamızdan adam gelmesin şimdi. Böyle ben bıçak. Allah ben biliyorum ya. Ben biliyorum ya. Neyse. Bu silahta herhalde hızlı sıkan kazanıyor arkadaşlar. Şöyle bir aa, o çok güzel. Çok güzel. <laughs> Korktum. Hadi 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 koş koş. Yine mi sen lan? Lavuk. Heh, öldürdüm. Sonunda güzel silah geldi elime ya. Ama arkadan öldürdüler bizi. Neyse birazcık düzeltiyoruz derken 6'ya 5 oldu. Az önce de zaten 4'e 5'ti. Yok 4'e yok 3'e 5 4'tü. Yine aynı. Skor yine aynı. Güzel güzel. Güzel güzel. Bu silah olunca bir şeyler yaparım arkadaşlar. Yani bütün oyun boyunca bu silahla oynadığım için ben diğer silahları hiç oynamadım. Oyunda çok oynayan birisi değilim biliyorsunuz. Sizinle birlikte sadece şeyle oynuyoruz. Bildiğim tek silah bu. Operatör biraz işte onda da adamlar eline Odin almış. Odin de herhalde o silahın ismi. Adam eline Odin almış. Ne yapayım canım benim ben. Değil mi? Oo ikili. Delici atarım diye düşünmüştüm de olmadı. Yemedi. Neyse yediririz. Yediririz. Oğlum lan dur. Elimize <laughs> silah alalım. O kadar şekil yaptık. Yediririz mediririz. Yediremedik. Bize yedirdiler. Neyse afiyet olsun. Lan canım benim yine mi sen? Sürekli sen çıkıyorsun karşıma, avlayacağım bak seni en sonunda. Gerçekten geliyorum peşinden. Avlamaya geliyorum. Vallahi sokacağım bıçağı götüne. <laughs> Sokacağım bir yerlerine bıçağı. Geliyorum. Geldim. Az kaldı. Ne yapıyorsun lan? Ay bu patlıyor mu? Oğlum korktum. Çok korktum arkadaşlar. Vallahi çok korktum. Şöyle bombayı yollayayım. Bu da şey gibi ya. Böyle... Neyse <laughs> tövbe estağfurullah. Patlayın bombalar. O zaman en çok atan kazanıyor. Bu adamla ben nasıl yarışayım ki şimdi? Koş koş koş. Arkamızda da atalım. Şöyle. Bombacıklar bombacıklar. Her yere yollayın bombacıkları. Şöyle şöyle. Yollayın. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Herkes şey. Bu nasıl iş birader?
75 can kaldı. Can kalmadı. Vallahi can kalmadı. Vallahi can kalmadı. Şöyle yolla şuraya. Yolla şuraya. Arkamıza da ben şöyle yollayayım. Adamın elinde sniper var bu arada. Lan patlatın. Biz bir tane adam öldüremedik. Şöyle yolluyorum. Allah. Heh, bir tane öldürebildik sonunda adam. Şükürler olsun ya Rabbim. Ay ay. Lan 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 lan. Kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Adamın bombası bizim bombadan iyiydi herhalde. Yani bizim bombalar kötü. Lan bombalar. Niye kötüsünüz? Koş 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 koş. Böyle bombacı mülayim gibi koşalım. Koş koş. Ya bu da çok sıkıcı. Sıktı bu artık ya. Bunun sağ tıkı mağ tıkı özelliğim özel. Heh, sonunda ya. Çok sıkıcıymış o da ya. Bomba sürekli basıyorum. Tuşa basıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Birazcık şey yapalım. Adamların bombasını öldürelim. Yürüyün lan. Adam yok ki bu arada arkadaşlar. Adam yok. Heh. Şöyle ben bir kapı var mı bakayım. Perde merde atmaya çalış. Lan dur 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 dur. Can aldı mı? Lan oğlum yandan sıkıyormuş ya. Yandan 2 saattir adam görmüyoruz. Adam yanımıza gelmiş tabii. Hiç arkamıza dikkat etmiyoruz ki. Şuradan çıkacak gibi hissediyorum birisi. Bir tane biri hadi çık, çıkmadı. Hislerim kuvvetli değilmiş demek. Aslında hislerim çok kuvvetlidir ama kuvvetli değilmiş. Gelin buraya. Hadi koş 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 koş. Var mı adam? Yok. O zaman arkaya gidelim. Tekrardan buradan ineyim. Adam. Adam adam çok güzel. Çok iyi. Birisi daha vardı. Birisi daha var. Bu değildi o ama öldürmüşler herhalde. Silah istemiyorum. Tek tek sıkıyor. Elim yoruluyor sıkarken. <laughs> Gerçi bütün silahları tek tek sıkıyoruz. Oyun eğim saçma ama az. O da az. Bir şey yok. Sorun yok. Hop. Öyle bir an birisi falan kafasını çıkarır, heyecanlandırayım sizi diye. Sıkayım dedim. Lan ne ara öldüm? Ömer 31. Ömer 31. Bu lavuğa çok uyuz oldum. Benden iyi mi gidiyor? 20 12 16 12 benden iyi gidiyor lavuk. Zaten beni başta 5 kere beni öldürdü. Oo, free kill severim. Free kill en tatlı böyle yani böyle çiçek çiçek. Free kill. Orada bekliyor AFK bilgisayarı artı almış artık ne yapıyorsa. Markete mi gitti? Çöp atmaya mı gittin? Artık kendine çikolata almaya mı gittin? Sigara içmeye mi çıktın? Altta bir şeyler mi oluyor artık bilemiyorum. Böyle kafaya tek böyle çiçek ya çiçek. Bu adam da hala bomba atıyor. Yeni bomba atıyor. Kaça kaç gidiyor? 5'e 15. Tabii sen yeni bomba atmaya başlarsın. Ulan 15 kere ölmüşsün zaten. 5 tane kilim var. Ulan dağa taşa sıksan <laughs> 5 taneden fazla kill alırsın. Kör.
İyi savaştı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Biri çık biri ay çıktı biri de adam olmasa Allah dalga geçtiğimiz adam kurtardı bizi. Şu an kurtaramadım. Elimizde bıçakla böyle geziyorduk. Donsuz kaldık arkadaşlar. Hadi koş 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 koş. Böyle birini böyle böyle çok güzel sokarım böyle. Pompalı hiç sevmiyorum çünkü her türlü ölüyorsun. Uzakta adam uzaktaysa her türlü ölüyorsun. Şöyle duvar çat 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 koyayım duvara. Adama yaklaşayım şimdi. Şöyle canı alır alma. Of, adam güzel vurdu. Adam güzel vurdu. Ben de ona yaklaşıyordum. Pompalı şey diye. Pompalıyla öldürün diye. Adam da aynısını düşünmüş. Bizim kafamıza vallahi geçirdi. Adam bize bizim düşündüğümüzü yaptı. Biz yap. Ay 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 canım.
İyi deneme.
Çok iyi çok iyi. Çok iyi, çok da güzel. Çok güzel. Şimdi buradan biri çıkarsa şöyle shift'e basayım. Of. Var ya. İyi iyi güzel. Kazanıyoruz. Yok kazanamıyoruz. Lan oğlum kazanamıyoruz. Nasıl, benim takımım nasıl kaybeder? Ay ay ay. Kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu. O bombacıyı sıkarken yandaki adam öldürdü bizi. Güzel. 5 mermisi mi vardı bunun? Kaç mermisi? 6. Güzel, çok iyi. Buradan biri çıksa of. Düşmanın son kar topu atıyor herhalde. Aynen kar topu gördüm. Kaçırdı. Heh, kar topu. Güzel. Kar topuyla çok iyi oynarım arkadaşlar ben bu arada. İnanılmaz kar topu oynarım. Kar topuna kaldıysa bunlar çok ölmezse ben oynarım. Oyunun en sevdiğim eğlencesi modu. Bunun yüzünden ben oynuyorum bu arada. Bu modu kar topu yüzünden oynuyorum tamamıyla. Çok güzel. Müziği de çok seviyorum. Müzikle gaza geliyorum. Ya siz de gaza getirmiyorum ama. Oğlum hadi adam yok adam hadi hadi adam adam. Şuraya atayım bir tane adam yok. Yok. Oyun niye dondu? Çok saçma.